Hadi şimdi acele et çabuk. Biri seni görebilir hadi.
E, nasıl istersen. E, e, sahip, e, kıyafetimi değiştirdim. Şimdi Mısır'ı anlat. Hadi.
Cino?
Aha.
Alaaddin?
Anne.
Alaaddin! Dönmüşsün.
<laughs> Annem.
Ne zaman?
Şey az önce.
E, keşke ben de Mısır'a gitseydim. Annem beni de sevgiyle kucaklardı.
Ne olursa olsun seni kucaklayabilirim.
E, ne?
Ama bir ders verdikten sonra.
Aa!
Haber vermeden nereye gittin? Ne kadar endişelendim biliyor musun sen?
E, ama anne ben çok hastaydım. Benim ateşim çok yüksekti ve size bulaşmasın diye evden çok uzaklara gittim. E, gerçekten çok uzaklara gittim. E, söyle ona Alaaddin.
Ne?
E?
Ama Gülbadan bana dedi ki seni bir iş için saraya çağırmışlar, öyle mi?
Anne. Gülbadan'a nasıl inanabildin? Saçma sapan konuşur o. Git ve kendin gör. Kızlar tarafından tokat yiyor şu an.
Gerçekten mi?
Evet.
Cino, bir daha haber vermeden sakın gitme. Ha? Bir anne her şeye dayanabilir. Ama çocuklarından ayrı kalmaya dayanamaz.
Affet anne. Sana haber vermeden evden asla çıkmayacağım.
Ne garip. <laughs> Şimdi nereye gitti?
<laughs> Beyni olmamasına rağmen kendinin komik olduğunu düşünüyor. Burası onun kendi bölgesi. O kadar iğrenç bir sahip ki. <laughs> Burası onun bölgesi. O kadar iğrenç bir sahip ki. Burası onun bölgesi. O kadar iğrenç bir sahip ki.
Görünüşe göre görgü ve ahlak kurallarını unutmuşsun Ekber.
Görgü ve ahlak kuralları. <laughs> Burası onun bölgesi. O kadar iğrenç bir sahip ki. Burası onun bölgesi. O kadar iğrenç bir sahip ki. Burası onun bölgesi. O kadar iğrenç bir sahip ki.
İlk gücümü gördün. Ortadan bir anda yok olma gücü. Bu da benim ikinci gücüm. İnsanlara sahip olmak. Dünyada hiç kimse yaptığım bu iki büyüyü benden iyi asla yapamaz. Onların şekline sahip olarak insanlara her şeyi yaptırabilirim. <laughs>
Anne. Anne, İmam Ferid'in üç hafta önce sana söylediği duaları hatırlıyor musun acaba? Bana söyler misin onları?
Evet, ikinize de söyledim. Ama o zaman dinlemedin. Çünkü çok işlerin vardı, öyle değil mi çocuklar?
Tamam, o zaman dinlemedim ama şimdi anlıyorum. Uzun bir yolculuktan sonra. Anladım ki Allah'ın nimetlerini her zaman hep hatırlamamız gerek. Ah, duaları bize tekrar anlat.
<laughs> Tamam, hemen hemen anlatacağım.
Ne? Hayır Cinu, onu, onu mutlu etmek için öğrenmemiz gerek.
Sahip, korktun mu? <laughs> Sahip korktu, sahip korktu, sahip korktu.
Efendim, bana neler oluyor? Birinin bana sanki birçok kez tokat attığını hissediyorum. Efendim bu, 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 bu nedir?
Bu mu? Mısır'dan gelen çok eşsiz bir hediye.
Mısır'dan getirdiğim eşsiz bir mücevher. O gördüğün benim kölem. Yüzük cini.
Hayır. Hayır efendim. Hayır, yaklaşma. Hayır. Hayır, hayır. Aa!
İnsanları bıraktığım zaman benim ona yaptıklarım hakkında onlar hiçbir şey hatırlamazlar.
Aa!
<laughs> Onları yönetirken bir tek aynada görünürüm. <laughs>
Artık beni sihirli lambanın cinine götürebileceğine yeterince ikna oldum.
Eğer bir araya gelirsek her şeyi başarabiliriz.
Meğer sen
Orada öyle duracak mısın yoksa beni kucaklayacak mısın?
nasılsın? Geldiğini bilmiyordum. Prensesler habersiz gelmezler.
Ancak bir fırtına habersiz gelir. Ve ben ülkeler prensesi fırtına gibiyim.
Meğer senin tavrın hiçbir zaman değişmedi.
<laughs> Biz kuzenlerle aramızdaki fark budur. Sen iyi huylusun. Benim de tavrım var. <laughs> Daha erken gelmek istiyordum. Senin Bağdat hükümdarı olduğunu duyduğumda. Ben kendimi tutamadım. Bu yüzden Bağdat'a geldim.
Sana davetiye göndermiştim ama gelmedin. Neden?
Öyle istedim.
Dileğinizi yerine getirmek zorundayım. Lambanın cinini mi istiyorsun? Onu alacaksın.
Her şeyden önce
Ama bir şartım var.
ne şartı?
Yeryüzüne insem de gökyüzü benim evim. Eğer sana temas edersem öleceksin.
Hmm, bu saçmalık da ne?
Bu bir saçmalık değil akıl sahibim. Bu bir bilmece. Çöz hadi.
Benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Seninle dalga geçecek kadar cesur değilim. Cevabını ver. Artık alay edilmeyeceksiniz. Yeryüzüne insem de gökyüzü benim evim. Eğer sana temas edersem hemen öleceksin.
Sanırım sana haddini bildirmem gerekecek.
Yüzüğün içindeki çok kötü bir cinim.
Sahip söyle, korktun mu? <laughs> Sahip korktu, sahip korktu, sahip korktu. <laughs> Bu bilmecenin cevabı çok akıllı sahibim. Yıldırım gökte kalır ama yeryüzüne iner. İnsana temas ettiğinde o ölür sahip. <laughs> Şimdi söyle bana, o lambayı nerede bulacağım? Nasıl bir şey?
Burada, Bağdat'ta.
Bağdat'ta. Bir soru daha sahip. Benim kadar güçlü bir cinin varken o zaman neden o lambanın cinine ihtiyacın var? Sahip söyle. Söyle hadi.
Allah hep çocuklarıma lütfunu göstermeye devam etsin. İkinizi de her türlü zarardan, tehlikeden, sorundan hep korusun.
Anne, önce Cinu'ya tak.
Sorun ne? Mısır'dayken onu çok özlemiş gibisin. Hep ondan bahsediyorsun.
Anne ben e, harika biriyim.
Ah, al hadi. İkiniz de aç olmalısınız.
Evet anne, çok açım.
Şimdi size bir şeyler hazırlayacağım.
Tamam.
Cinu, onu sakın çıkarma.
Ee, neden uzaklara dalıyorsun? Döndüğünden beri çok endişelisin. Kardeşim, bir sorunun mu var?
Cinu, Mısır'da her şey ters gitti.
Ne?
Muçat gerçek yüzüğü ele geçirdi.
Ne?
Şimdi de o yüzük cinini kullanarak seni ele geçirmeye çalışacak.
Ne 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 ne?
Sen, sen iyi misin Cinu? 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 Cinu! Cinu! Cinu dışarı çık. Neredesin? Cinu! Cinu! Cinu neden böyle davranıyorsun? Neredesin? Cinu! Cinu! Cinu neredesin? Cinu! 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 Sessiz kalarak beni endişelendiriyorsun. Kalk! Cinu kalk hadi!
Sahip, öldüğümü sanıp gitsinler diye ölü taklidi yapıyorum.
Ah Cinu! Ah! Cinu, senin bir cin olduğunu biliyorlar ve bir cin asla ölmez.
Ne?
Kalk hadi.
Vallahi vallahi Habibi, ne yapacağım ben? Doğru, bunu düşünmemiştim. Ne yapacağım ben?
Hiçbir şey Cinu. Önce buradan bir çık lütfen.
Evet, benim bir planım var, evet. E, e, bu yaptığım ne sihirdir ne keramet, bendedir asıl marifet. Bu sihir yaptığımda hiç kimse bana ulaşamasın.
Ha? Cinu bunlar da ne böyle?
Sahip, burası saklanma yerim. Geldiklerinde burada saklanacağım. Görünmez olursam beni asla bulamazlar. Sahip, sence bu yeterli mi? Hey, ne yapıyorsun sahip? Sahip? Sahip, ne yapıyorsun? Saklanma yerim. Sahip. Sahip, saklanma yerim. Ne yapıyorsun? Sahip, senden, annemden ve bu evden ayrılmak istemiyorum. Cin gibi yaşamak istemiyorum ben. Arkadaşın, ben arkadaşın olmak istiyorum. Bana yardım et lütfen. Kurtar beni. Kurtar beni. Kurtar beni.
Cinu kardeşim, sana bir şey olmayacak. Muçat ya da yüzük cini, ben buradayken sana hiçbir şey yapamazlar. Söz veriyorum.
Kimse benim karşıma çıkamaz. Bu evrendeki hiçbir cin benim kadar güçlü değildir.
Bu cin dünyanın en güçlü cinidir.
Çok güçlü olduğunu biliyorum. Ama benim bütün evrenin hükümdarı olmam için ikiniz de lazımsınız. Yüzüğün cini ve sihirli lambanın cini. İkiniz bana ait olduğunuzda kimse beni yenemeyecek.
Sadece bana sahip olsan bile kimse seni yenemeyecek sahip, anladın mı?
Bu senin kararın değil. Bu benim kararım. Ve ne olursa olsun lambanın cinini istiyorum. Senin lambanın cinini yakalaman için bütün gücünü kullanman gerekecek. Hatırladın mı? Onu asla küçümseme.
Öyle görünüyor ki lambanın cinini sana getirmek zorundayım. O zaman sen yüzük cininin gücünü anlayacaksın. Yüzüğün içindeki çok güçlü bir cinim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.